Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim, size de çay söyleyeyim mi?
Yok yok, istemem. Ama ben senden başka bir şey isteyeceğim. Tuna Gürsel. Şu çocuğun bir GBT'sine bak bakalım.
Tamam bakarım da Tuna kim?
Ya bu bizim kızların arkadaşıymış. Evlerine falan girip çıkıyor da.
Arkadaşıymış işte, niye bakıyoruz ki GBT'sini anlamadım.
Bak diyorum işte, hırlı mı hırsız mı öğrenelim.
Ha tamam, şimdi anladım. Bu meslek refleksi. Siz böyle kimdir, necidir falan merak ettiniz tabii.
Raporumu verdiğime göre artık bakabilirsin değil mi?
Tamam bakarım.
Sağ ol.
Aa, Neriman Ana. Hayırdır? Niye geldin?
Buradan geçiyordum da bir hal hatır sorayım dedim.
Ha, olanları hazmettin yani. Ay tabii tabii doğru ya. Sen zenginleri kolay affedersin.
Tabii tabii. <laughs> Affettim. Affetmeyip de ne yapacağım değil mi? Nazan Hanımcığım, keyfin moralin yerinde mi?
Yerinde, gayet yerinde, böyle huzur içinde zengin evimin keyfini sürüyorum canım.
Aman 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 maşallah de maşallah de böyle tahtalara falan vur. Dünyanın bin bir türlü hali var değil mi? Sürprizlerle dolu.
Sen ne demeye çalışıyorsun? Çıkar bakayım şu ağzındaki baklayı, çıkar.
Yok canım, ne demeye çalışacağım? <laughs> Yani ben müneccim miyim? Öylesine konuşuyorum işte.
Yok. Sen böyle buralara öyle boşu boşuna gelmezsin. Kesin sende bir şey var. Söyle, çabuk söyle yoksa çok fena olur.
Allah Allah, fena olacakmış. Daha ne yapacaksın acaba? 30 yıllık memuriyetimi yaktın. Ama dur, senin de hakkından gelecekler. Göreceğim ben seni.
Sen ne diyorsun be?
Yakında öğrenirsin. İyi ki intikam almaya tenezzül etmemişim. Hiç gerek yokmuş. Belanı bulacaksın Nazan Hanım. Hadi sana kolay gelsin. Ah, nasıl diyordunuz siz? Bye! <laughs> Bye!
Delirmiş. Kesin delirmiş. Hırsından ne yapacağını bilemiyor. Ay benim düşmanım mı var? Allah'ım ya Rabbim. Delinin biri geliyor, biri gidiyor. Of!